Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Hepinizin kandili mübarek olsun. Şimdi burada kandillerde en çok dağıttığımız ve tükettiğimiz kandil simidimizi yapmaya başlayacağız. Kandil simidimiz için ilk olarak bir kabımızın içerisine yüz yirmi beş gram tereyağımızı aldık. Burada margarin tercih edenler de olabilir. Margarin veyahut da tereyağı olur. Biz burada tereyağı kullanacağız. Bu da yüz yirmi beş gram beş altı yemek kaşığına denk geliyor. Bu tereyağımızı aldıktan sonra içerisine iki adet sadece yumurtanın sarısını ekliyoruz. Akını ayırdık, sarısını ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. iki yemek kaşığı yoğurdumuzu ekliyoruz. iki yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. iki yemek kaşığı sirkemizi ekliyoruz. bir tatlı kaşığı mahlebimizi ekliyoruz. Burada mahlep yoksa illaki eklemenize gerek yok. Tercihe bağlı. Burada mahlep zorunlu değil. bir çay kaşığı tepeleme tuzumuzu ekliyoruz. bir paket kabartma tuzumuzu ekliyoruz. Ardından malzemelerimizi homojen bir hale gelinceye kadar karıştırma işlemine başlıyoruz. Burada mikser de kullanabilirsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Kendi tercihinize göre homojen bir hale getiriyoruz. Harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra sıra un ekleme işlemine geldi. Burada harcımızın aldığı kadar un ekleyeceğiz. Kademeli olarak eklemeye başlıyoruz. İlk olarak bir su bardağı unumuzu ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. İkinci su bardağı unumuzu ekliyoruz. Üçüncü su bardağı unumuzu ekliyoruz. üç su bardağı unumuzu ekledikten sonra harcımız istediğimiz kıvama geldi. Bakın bu şekilde ele yapışmayan on numara güzel bir harç elde etmemiz gerekiyor. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde toplar haline getirerek yuvarlıyoruz. Yapmış olduğumuz hamurumuzdan yirmi dört adet görmüş olduğunuz boyutta bezelerimizi yuvarlama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bunları kandil simidi haline dönüştürüyoruz. Hamurumuzu alıyoruz, kuvvet uygulayarak inceltme işlemini gerçekleştiriyoruz. Belli bir ince uzunluğa kavuştuktan sonra çevirerek birleştirme işlemine devam ediyoruz. Bu şekilde birbirine bağladıktan sonra kandil simitlerimiz hazır hale geliyor. Görmüş olduğunuz şekilde yirmi dört adet bezemizi bu şekilde simit haline getirerek işlemlerimize devam ediyoruz. Şekil verme işlemimizi tamamladıktan sonra simitlerimizi yumurta beyazına buluyoruz ve bir tarafını susam ve çörek otu olan karışımıza bulayarak tepsimizin içerisine alıyoruz. Kandil simitlerimizi fırın tepsisinin içerisine görmüş olduğunuz şekilde yerleştirme işlemini tamamladık. Şimdi yüz yetmiş derecelik fırınımızın içerisinde kızarıncaya kadar pişirme işlemine başlıyoruz. Kızarmış olan kandil simitlerimizi fırından çıkarma işlemini gerçekleştirdik. Son görüntüsü bu şekilde. Şimdi tadım testine başlıyoruz. Kıyır kıyır ağzımıza aldığımız anda dağılan, içerisine konulan malzemelerin oran ve orantısı gayet güzel olan bir kandil simidi elde etmiş bulunmaktayız. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifinizi kandillerinizde, evlerinizde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.